Yürek senden cayacak beraber kendimden kaçan yarim keskin bıçak, nerede bende o yürek yardan cayacak her köşe bucak.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar, sağ olun.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz. Serkan Kaya'yı dinledik.
Evet, sağ olsun. Güzel bir gece geçirdik sayesinde. Aile de Türkiye'ye ilk defa geldi anne baba. Onları biraz gezdirmek bana güzel bir şeref vermiş oldu hem. Hem İstanbul'u tanıttım hem de böyle Türk müziğini de çok seviyorlarmış.
Süper.
Onlara da böylece güzel bir gece geçirmiş oldular.
Abi bizi şok ettin ya. Bir anda böyle hiç haberimiz yokken bir anda duyduk.
Ya benim için özel şeyleri hep özel tuttum her zaman hayatımda. Hiçbir şey de öylesine yapmadım. Sevdiğim zaman da yani tam sevdim sadece. O yüzden Allah da gönlüme göre birini çıkardı. Çok şükürler olsun. Evleneceğim insanla karşılaştırdı beni. Kalbime göre birisi. İnşallah sonuna kadar çok güzel gider her şey.
Sayın Cumhurbaşkanımız da FaceTime'dan istedi.
Sağ olsun, evet. Çok
Neler yaşandı o tuzlu kahve onlarda da var mı acaba bilmiyorum da. İçtin mi abi?
kahve olayı onlarda yok ama biz öğrettik.
Yok. Öyle mi?
Öğretiyoruz yavaş yavaş.
Türkçe biliyor mu?
Türkçe öğretiyorum yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Peki düğün tarihi belli mi?
Birkaç tarih var ama henüz tam kesinleşmediği için bir şey söyleyemiyorum tabii. Onu artık duruma göre, başka ailelerin durumlarına göre de ayarlayacağız.
Yine sürpriz yaşatma abi bize.
Yo yo, bu sefer söylerim.
<laughs>
Bu sefer davetlisiniz canım.
Süper. Abi peki yani oraya taşınma, orada yaşama.
Yo, İstanbul'da oluruz uzunca bir müddet ama sonrası için belki biraz Londra, İstanbul arası gider geliriz.
Süper. Abi çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi iyi geceler.
To feel what you want it to be.